Napolyon Bonapart 1769 senesinde Korsika Adası'nda doğmuş, 1821'de İngiliz esaretinde Saint Helena Adası'nda vefat etmiştir. Fransız Devrimi zamanında parlak bir general olarak yükselmiş ve nihayetinde darbe yaparak iktidara gelmiştir. Napolyon Savaşları olarak bildiğimiz savaşlarda hem zaferler kazanmış hem de en sonunda Waterloo Savaşı'nda esir düşmüştür. 1798 senesindeki Mısır seferinde Mısır'ı ele geçirmiş, Türklerle savaşıp 1799 senesinde Cevzer Ahmet Paşa'ya bu savaşı kaybetmiştir. Daha sonra İngilizlerin de yardımıyla Mısır'dan defedilen Napolyon gözünü Moskova'ya dikmiş, o tarihlerde Osmanlı-Rus Savaşı'nda Türkiye'ye destek olmuştur. Ve hatta bir sözünde eğer dünya bir devlet olsaydı başkenti İstanbul olurdu diyerek İstanbul'da da gözünün olduğunu bildirmiştir. 1815 yılında esir düşüp akabinde 1821'de vefat etmiştir.